Vereceğim la?
Ha ben gidiyorum taksi parası.
Ne veriyorum?
Taksi parası. Bir gittik sorguna bir de geldik. iki yüz ver yeter sen, iki yüz elli de.
Bize kıyma. Bak. Şerefsizin en çok şeyi aha burada param.
O mu?
Ha. Ne diyor şuraya bak sen.
Yirmi lira, yirmi, yirmi.
He? Ne bu?
Yirmi lira.
Yirmi mi? Bu ne? He, bu ne bu?
Yirmi, yirmi.
He?
Yirmi lira.
Yirmi mi? Ne vereceğim la?
iki yüz vereceksin, iki yüz.
Yirmi çok.
İki yüz diyor, iki yüz.
yirmi çok mu?
He?
İki yüz vereceğim diyor.
Al.
Bu yirmi
Bundan başka param varsa kevin parası olur.
Beşi ver o zaman bari.
Bunu işte bu.
Bunu mu veriyorsun?
Sağ ol.
Bu yetmez ki.
Bir de yaptığım hayır.
Bu yetmez, bu ne ki?
Va- vallahi yok ya. Bak vallahi diyorum.
Başka yok mu paran?
Şerefsizim yok.
Allah Allah.
Bunu zamanla ekmeği alıyor.
Ver, ver şunu da ver.
Hayır zamanla ekmeği alıyor.
Al bunu da almıyorum o zaman, al.
Ya o harcay.
Yok sana bir harçlık et, al.
O zaman hiç yok.
Tamam almıyorum, hiç almıyorum.
Tamam. Tamam.
Hadi görüşürük.
Güle güle.
Aman aşağıdan da Yusuf Paşam gelirken düşmanına göz kerem merd olur.